Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Canlı yayınımız başlamıştır. Sizlerle ilgili sizlerden tüm soruları almaya hazırım. Soracağınız sorulara açıkım. Soracağınız önerilere de açıkım. Herhangi bir sorunuz varsa sorabilirsiniz. Sesim önceki canlı yayınlara göre daha net geliyordur. Merhaba. Ayşe Hanım hoş geldiniz. Sabunun reaksiyonundan bahsedeyim sizlere biraz. Sabun yapımında bildiğiniz gibi su, sodyum hidroksit ve yağ kullanılıyor. Ve hiçbir şekilde kostik kalmıyor sabunun içinde. Sabun oluşumu tamamladıktan sonra kostiğin tamamı yağla reaksiyona girerek sabun oluşturuyor. Ve hatta içinde %6 değerli yağlardan sabunlaşmamış şekilde kalıyor ve kostik hiçbir şekilde sabun içinde kalmıyor. Kostiğin tamamı sabuna dönüşüyor ve %6 değerli yağ kalıyor. Bu oranları videodan videoya değişebiliyor. Bazı videolarda içinde kalacak değerli yağ oranı 4, %4, %5 kullanıyorum. Bazı sabunlarımda %6 kullanıyorum. Onun dışında sabunlarınızı 30 gün boyunca beklemeye almanız gerekiyor. 30 gün boyunca olgunlaşmaya alınmadan sabunları kullanılması sakınca oluşturur. Çünkü reaksiyon 30 gün sonra tamamlanmış oluyor. 30 gün geçmeden sabununuzu kullanırsanız bu sabunun içinde kostik kalıntısı kalabilir ve bu cildinizi tahriş etmesine sebep olur. Ama 30 gün sonra dediğim gibi sabunun içinde hiçbir şekilde kostik kalıntısı kalmıyor. Katı sabun yapımında sodyum hidroksit kullanılıyor. Sizin de bildiğiniz gibi. Sıvı sabun yapımında ise potasyum hidroksit kullanılıyor. Sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit arasında görünüşte herhangi bir fark olmasa da kimyasal yapıları tamamen farklı. Görünüş olarak potasyum hidroksit çok az daha beyaz renkte ama bakarak ayırt edilmesi mümkün değil. Aktar gibi yerlerden aldığınızda bu ürünü potasyum hidroksit olmayacaktır. Büyük ihtimalle sodyum hidroksittir. İnternetten alırsanız potasyum hidroksiti markalar belirterek satışını yapıyorlar.
Soğuk yöntemle sabun yapmışsınız. Kaynatarak hiç denememişsiniz. Yani kaynatarak sabun yapmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü kaynatarak yaptığınız zaman sabunun içindeki, yağın içindeki değerli maddeler ısı sonucunda kaybolmuş oluyor. Ama sıcak yöntem sabunda sabununuz 2 gün içinde olgunlaşmış oluyor. Avantajı, sıcak yöntem sabunun tek avantajı 2 gün içinde olgunlaşması. Soğuk yöntem sabunun ise içindeki yağlardaki tüm besinlerin, mineral ve vitaminlerin bozulmadan içinde kalması. Peki soğuk yöntemin avantajı nedir? Soğuk yöntemin avantajı içindeki tüm besin ve minerallerin içinde kalması. Dezavantajı ise 30 günde olgunlaşması. Potasyum hidroksit için önereceğim bir firma var mı? Sizlere bundan bahsedeyim. Yani ben potasyum hidroksite belli bir firma olarak bakmıyorum. Potasyum hidroksiti internetten sipariş veriyorum. İnternette herhangi bir siteden alabilirsiniz. Tabii güvenli sitelerden almanızı öneririz. Güvenli sitelerden aldığınız zaman herhangi bir siteden alabilirsiniz. İnternette ben en uygun hangisi ise onu alıyorum. 5 kilogramlık bir ürün aldım. Kilosu bayağı ucuza geldi. Sabun kırmıntılarından sıvı sabun yapılır mı diye sormuşsunuz. Katı sabunla sıvı sabun yapmayı denediğinizde hiç güzel olmuyor. Katı sabun sıvılaşmak için tasarlanmamış. Katı sabunu suyla karıştırdığınız zaman bu sabun sümük gibi bir kıvam oluyor. Böyle iğrenç oluyor ve hiç köpürmüyor. Yani sıvı sabun gibi olmuyor. Katı sabunu suyla karıştırıp sıvı sabun yapmanız mümkün değil. Köpürmeyen cıvık cıvık böyle slime gibi bir malzeme oluyor. Bir sabun gibi bir şey oluyor. Temizleme özelliği olur mu olmaz mı tartışılır. Ama katı sabundan sıvı sabun yapmayın. Hiç önermem, güzel olmuyor. Evet, soğuk yöntemle yapılan sabunu bir ay bekletmeniz gerekiyor. En az bir ay beklemesi gerekiyor. Yani bazı kişiler bir aydan uzun süre bekletilmesi gerektiğini söylüyor. 2 ay, 3 ay diyenler var ama bir ay beklemesi soğuk yöntem sabunda kesinlikle yeterli. Onun dışında sormak istediğiniz bir soru varsa bu soruları alabilirim. Siz soru sorun, ben de onunla ilgili onlara bağdaştırarak birkaç konu anlatmaya çalışayım. Şu anda böyle birden aklıma gelmiyor.
Soğuk yöntemle yapılan sabunda bir ay bekleyeceğiz dedik. Sıvı sabunda aroma olarak ne kullanabiliriz diye sordunuz. Sıvı sabunda, sabunlarda esans kullanılıyor. Esans desek daha doğru olur. Esans olarak sabun esansı kullanmanız gerekiyor. Sabun esansları internette satılıyor. Lavanta, yasemin, gül gibi kokular çokça bulunuyor. Ben gül kokusunu çok seviyorum. Gül kokusunu tercih ediyorum. Lavanta da sevdiğim kokulardan biri esans olarak. Katı sabunda esansı kalıba dökmeden hemen önce ekleyip iyice dağıttıktan sonra eklemeniz gerekiyor. Sıvı sabunda ise bir haftalık bekleme süresini tamamladıktan sonra içine esans ekleyip karıştırılmalı ve daha sonra içine tarifte söylediğim sular eklenerek tekrar karıştırıldığı zaman esans tamamen dağılmış oluyor. Bir de sabunlarda renklendirme ile ilgili sorular soruyorsunuz. Sıvı sabunu renklendirmek için, yani katı sabunun üzerinden söyleyeyim. Sıvı sabunda kullanılan boyalar sıvı sabun pompasını tıkayabilir. Katı sabun için boya kullanabilirsiniz. Kullanacağınız boyalar ise sabun boyası olabilir. Sabun boyaları çok az kullanılıyor. Binde bir kadar falan kullanılıyor. Onun dışında gıda boyası koyabilirsiniz sabunlarınızın rengini değiştirmek için. Yani sebzeler kullanabilirsiniz. Pancar rendelenmesi gibi kullanabilirsiniz. Evet, güzel yağlar. Aromatik yağları koyabilirsiniz. Koku vermesi için ayrıca aromatik yağları kullanabilirsiniz. Lavanta yağı, yasemin yağı, gül yağı vesaire. Güzel kokulu bitkilerin yağlarını kullanabilirsiniz. Biraz önce paylaştığım sıvı sabun videosundaki gibi sıvı sabunda çay kullanabilirsiniz. Katı sabunda çay eklemek istiyorsanız sodyum hidroksiti karıştırdığınız sudan bir miktar azaltmanız gerekiyor. Ve azalttığınız miktar kadar çay kullanabilirsiniz katı sabun için. Lavanta rengini yapamadım. Mavi ile kırmızıyı dengeli karıştıramadım. Yazmışsınız. Gıda boyası kullandım. Katı sabunda yıkarken çok kötü boya verdi. Olabilir. Sabun boyası en iyisi bu iş için. Gıda boyası gıda için ama sabun için de kullanılabilir. Gıda boyasını da sabun içine iyice dağıtırsanız onların bir problemi, yaşadığınız problemi çözebilirsiniz.
Bu arada sesim geliyor değil mi? Abi sizlere şöyle bir şeyler göstereyim. En iyisi. Böyle ekranımı yansıtayım sizlere. Bir sorularınızı da alayım buradan. Teşekkürler. Sesim güzel geliyor. Şu anda ayarlamayı başardıysam ne mutlu bana. Şöyle sizlere kanalımı göstereyim tekrardan. Şu anda yaptığım canlı yayın burada gözüküyor. Sıvı sabun videom paylaşıldı. Arap sabunu videom var. Hani bunları bu videolarla ilgili de sorular sorabilirsiniz. Şöyle göstereyim sizlere. Ben bunlara bakıp da sizlere söyleyeyim fikrimi. Tekrar kendimi yansıtayım ya. Katı sabunda bitki çaylarını blenderla ezip koyabilir miyiz? Evet, kullanabilirsiniz. Katı sabunda bitki çaylarını bu şekilde kullanabilirsiniz. Ölçü miktarını sabuna koyacağınız bitki çaylarını sabunlara 50 gram kadar, yani bitki çayı değil de bitki diyeyim daha doğrusu. Kuru bitkileri çay, kafam karıştı. Kuru bitkileri sabunlara 50 gram, 100 gram kadar koyabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınızda sabunun özelliğini bozmaz. Ya aloe veralı sabunda aloe verayı yağla beraber ısıtarak yapabilirsiniz. Onun dışında aloe vera jelini ayrı bir kapta biraz daha ısıtıp sonra eklerseniz daha iyi olur. Süt sabunları çok sertleştirme özelliği katıyor. Tüm sabunlarınızda süt kullanabilirsiniz. Hindistan cevizi Hint yağlı sabun. Benim en çok beğendiğim sabun ve saç yıkamak için kullandığım sabun. Saçlarınızı Hindistan cevizi ve Hint yağlı sabunla yıkayabilirsiniz.
Bu diğer sıvı sabun videom. Onu da izleyebilirsiniz. 3 kilo yağ, 3 kilo su, 1 kilo kostik koyuyorum. Doğru mu acaba yazmışsınız. Bu şekilde formülleri bilmiyorum. Verdiğim sabun formüllerini ben 1 kilo için söylüyorum. 700 gram yağ kullanıyorum. 3 katını alırsanız bu formülün daha sağlıklı bir sonuç elde edersiniz. Yani doğru olup olmadığını bilemiyorum, anlayamıyorum. Bu şekilde kullanılan bir formül yanlış olabilir. 3 kilo yağ, 3 kilo su, 1 kilo kostik diyorsunuz. Sayenizde katkısız sabunlar yapıyoruz ve tarifleriniz mükemmel. Teşekkür ediyorum. Kanalımda ana sayfadan videolarıma ulaşabileceğiniz gibi buradaki videolar sekmesinden paylaştığım tüm videolara paylaşımı sırama göre görüntüleyebilirsiniz. Şuradaki videolar kısmından. Oynatma listelerime girerek sadece sabunların olduğu oynatma listelerimi görebilirsiniz. Sabun tarifleri burada. Buradan sadece sabun videolarımı izlemek istiyorsanız bunları izleyebilirsiniz. Burada farklı kategoriler var. Bitkilerle ilgili videoları burada izleyebilirsiniz. Yiyecek tarifleri olan videolar. Oynatma listelerim buradan. Şu anda aloe veralı sabun yapıyorum. Su miktarını aloe vera jeli miktarından düşerek kostikle karıştırdım. Uygun mudur? Evet, doğru. Doğru yapmışsınız. Uygun. Bu şekilde olması gerekiyor. Doğru. Aloe vera jeli kostikle karıştırmayacaksınız. Kostik suyundan belli bir miktar ayıracaksınız. Mesela 300 mililitre su giriyorsa 150 mililitre suyla kostik karıştıracaksınız. 150 gram da aloe vera jeli ekleyeceksiniz.
Teşekkürler, başarılar dilerim yazmışsınız. Tekrar kanalımı göstereyim. Buradan bu oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Topluluk sekmemden burada paylaşımlarda bulunuyorum bazen. Yani üye olursanız videolara daha erken, ben çeker çekmez direkt paylaştığım anda ulaşabilirsiniz. Üyeler özel şekilde bunlar var burada. Bazen paylaşımlarını da burada paylaşıyorum. Burada anket yapıyorum. Bazen yaptığım anketlere katılabilirsiniz. Hangi zaman aralığında video izleme vaktiniz oluyor diye bir anket oluşturdum burada. 18-24 arası demişsiniz. Ben de videolarımı 19 saatlerinde 19 gibi paylaşıyorum genelde. Yani bu ankette değişiklik olduğu zaman ben de video paylaşım saatini değiştireceğim. Şu anda paylaşım saati en fazla istenen bu saat aralığı ve 19'da paylaşıyorum videolarımı. Kanal üyeliklerim var şu kısımda. Onları da inceleyebilirsiniz. İncelemenizi öneririm. Sizden gelen soruları alayım. Onları biraz sonra göstereceğim. Başarılar dilerim. Teşekkür ediyorum. Isıtmıyorum yağı ben. Oda sıcaklığında yetiyor demişsiniz. Olabilir. Biraz ısıttığınız zaman 30 derecelere kadar, 35 derecelere kadar sabun daha hızlı koyulaşır. Tüm videoları izledim sayılır. İlgilenenlere tavsiye ederim. Ayberk Bey'in ölçü birimleri birebir tutuyor. Siz sadece esans istiyorsanız ekleyebiliyorsunuz. Evet. Aynen bu şekilde. Teşekkür ediyorum Suna Hanım. Ben tekrar ekranımı göstereyim. Evet. Üyelikler sayfasına bakalım. Şöyle yapayım da görmediklerimi kaçırmayayım. Üyelikler sayfamda paylaştığım videolara daha erken erişebiliyorsunuz. Burada ayrıcalıklar yazıyor. Platin üyelik aldığınızda rozetler gözüküyor adınızın yanında. Özel emojiler kullanabiliyorsunuz canlı yayınlarda ve videolarda.
Yani yeni videolara daha erken erişim için gümüş üyelik satın alabilirsiniz. Altın seviye üyelikte bunlar var. Yani tüm alt seviyelere erişim hepsinde var. Üyelere özel canlı yayınlar açacağım. Sosyal medya hesabımdan gönderdiğiniz mesajlara yanıt vereceğim altın üyelik aldığınızda. Ve size özel sabun formülü hesaplayacağım ayda 2 kez. Kişi özel istediğiniz yağ ve gramlarla kişi özel sabun formülü hesaplayacağım. Altın üyelik aldığınızda. Elmas ve elmas ekstra üyelikte herhangi bir farklı ayrıcalık yok. Üyelik satın aldığınızda karlar bana geliyor. YouTube karımı arttırmama yardımcı olmak için, bana destek olmak için alabilirsiniz. Tercih meselesi tabii ki herkesin. Aslında izlediğiniz için ben size teşekkür ederim. Tüm takipçilerime teşekkür ediyorum. Beni izledikleri için. Beni bugünlere getirdikleri için. Yani istediğiniz şekilde yorum yazabilirsiniz. 2 saniye geçmeden mesaj gönderemeyecek şekilde ayarladım. Aşırı mesaj gelirse diye. İstediğiniz kadar mesaj gönderebilirsiniz. Hepsine cevap veriyorum. Vermeye çalışıyorum. Hani takipçilerim biliyorlar. Buraya da istediğiniz yorumu yazabilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Fikirleriniz varsa kendimi geliştirmem için bilgiler, bir şeyler paylaşmak istiyorsanız söyleyebilirsiniz. Eleştirilere açıkım. Hepinize katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Sormak istediğiniz başka bir şey yoksa canlı yayını artık kapatacağım. Yani canlı yayın yapmak istiyorum ben ara ara. Ben beceremediğim için pek yapmıyordum. Ama şu anda başardım, öğrendim nasıl açıldığını. Daha sık canlı yayın yapmamı istiyorsanız yorumlarda canlı yapmamı isteyebilirsiniz. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.
Videolarıma like atarsanız çok sevinirim. Videoları paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Like ve videolar önemli benim için. Like sayısı çok geldiği zaman videolarım önerilenlere çıkıyor ve daha fazla izlenme kazanabiliyorum. Hepinize hoşça kalın.